Kanser kötü bir hastalık. Adı kötü zaten. Yani insanlar bunu, bunu duyduğu zaman şey yapıyor. Ama hiçbir zaman korkmadım. Ve Hakan Bey'in söylediği şey, hiçbir zaman üstüne almayacaksın bu hastalığı dedi. Ben kanserim demeyeceksin dedi. Ve bana söylediği şey Hakan Bey'in gerçekten üç ay içinde dedi, bu hastalığı atacaksın dedi. Hiçbir şeyin kalmayacak. Ve gerçekten de üç dört ay içinde hiçbir şeyim kalmadı. Sebahat Yerbasan adım. Tekirdağ Saraylıyım kendim. Sefaköy İstanbul'da oturuyorum şu anda. Kasım'ın on sekizinde falan rahatsızlandım, bu hastalığa yakalandım. İlk kemoterapimi aldıktan sonra arkadaşlarımın tavsiyesiyle geldim, Hakan Bey'le görüştüm. E, rahim kanseri dediler, üçüncü evreydi. Ve çok yani lenf bezlerine falan sıçramış dediler. Geç kalmışım falan dedi doktorum, kemoterapi aldığım doktorum. Tavsiyelerine uydum ve memnunum şu anda çok. Hastalığımdan hiçbir şey kalmadı. yedi sekiz ay yemek, yiyeceklerime, şeylerime hepsine dikkat ettim. Onun verdiği yani listeye göre uydum. Şu anda çok iyiyim. P E T, P E T'e girdim. P E T sonuçlarım çıkınca doktorum sonuçlarıma baktıktan sonra yani bir mucize dedi. Nasıl olabilir diye. Getirin göreyim dedi doktorum. Götürdüm ürünlerini. Kullanabilirsiniz rahatlıkla dedi. Hiçbir zararı yok dedi bunlar dedi. Yani bitkisel bir ürün dedi. Kemoterapiden sonra ben ameliyat olacaktım. Ameliyata gerek kalmadı. En son Haziran ayında çekildiğim P E T'te e, lenf bezlerimde tamamen bitmişti. Hiçbir şeyin kalmamış. Kendi doktorum böyle söyledi. Önerilerini tavsiye ediyorum. Ben kullandım. Çok memnunum şu anda. Bütün hastalar yani kullansın.